Biraz sesli konuş. Merhaba arkadaşlar, Karışık T V'ye hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda Tuna var ve Farming Simulator cep versiyonu oynuyoruz. Ee, arkadaşlar bu yani ilk değil mi Türkiye'de? Ben yani hiç görmedim. Tuna da şurada, nerede? Heh, şurada Tuna. Sesini duysunlar lan. Bakın ben oynayamıyorum.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ben gidiyorum Tuna. Gitmiyor değil mi geri?
<laughs>
Ha, sen bakın Tunağan oynuyor şu an. Tunağan benim traktörüme geç. Bakın ben hiç elleşmedim. Benim traktörüme geç. Geçtim traktöre.
Hı hı.
Şimdi artık ben oynuyorum bakın. Geç tamam, sen biç şurasını. Pin biç.
Hayır ya, biç işte.
Aga biç. Benim işlerim var.
Ne işi?
Biç aga. Tunan. Heh tamam. Buna otomatik değil. Lan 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 lan.
Bu.
Gerizekalı biç şunu. Otomatiği alma biç.
Otomatiği almadım, kendim biçiyor.
Ha kendim biçiyorum, bende otomatik gözüküyor. Tamam. Her neyse.
Sen ne yapacaksın?
Bok bok dolaşacağım. Şaka lan.
Aga ya.
Mal senin şey yaptığın yeri arkadan süreceğim.
He iyi tamam.
Dur ya, yakın. Allah sana geçtim. Yakınlaştırma nasıl oluyordu lan? Ha, tamam. Arkadaşlar oyun gerçekten keyifli. Minecraft kadar zevk vermese de yine de güzel bir oyun. Lan dur, gitme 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 gitme. Aga ben buna alışamam. Nasıl küçültüyoruz? Ha? Yahu tövbe estağfurullah. Heh, tamam. Böyle dedim. Tamam ya, siktir etti böyle git. Lan otomatiği alayım mı sen orada bir şey? Dur. Bunun kötülüğü mesela keşke Tunağan'a da bir tane traktör verseydi de. Lan lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum ne yapayım, sen boş gelemeyeceğin için Romak'ta ben Roma'ya gidiyorum.
Hayır depom doldu. Dedim ne yapıyorsun, yoldan çıkmış.
<laughs> Hadi geç çabuk. Oğlum ne yapıyorsun? Sürmedik yer bıraktın.
Ben süreceğim, bekle. Ben düzse düz sürmem öyle. Hop hop. Hop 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 hop.
Aga bak e, şeylerde silolarda şey var. Allah. E, buğday falan var.
Biliyorum aga.
Sen ha işçiye veremiyorsun değil mi? Tamam, neyse.
Ta, diyelim ki işçiye verdim. Bir tane motor mu var?
İşte ben de onu diyorum.
Aga bak onları sen bunun dur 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 dur. Roma dök. Ben ondan sonra geleceğim. Onları boşaltırız ya, sorun yok.
Oğlum bir tane daha traktör almadan olmuyor.
Aynen öyle. Traktör fiyatı ne kadar ben bir bakayım. Dur lan lan gitme lan gitme. Şu mobile şeyde. Market. Heh. Ne kadarmış? Oha.
seksen dört mü? Ben öyle hatırlıyorum.
doksan dört aga.
Ha. Yanlış.
Yani Case yüz doksan. Aga Case'ler çok iyi. Hızlı gidiyor bak.
Aynen ama
Aga benim çarım vardı hatırlıyorsun. Tır bile açıktı.
aynen. Ya baban oynuyordu git oradan.
Oğlum kendimiz de çiftçiyiz.
Aga çekmişim buraya gidemiyorum ya.
Aga onda tır yok.
Nasıl? Var var.
Ha var var. Uuu arabada var lan, çok iyi.
Tabi var oğlum. Sende yok muydu? Ay biz, biz eskiden oynadığımızda bende vardı.
Diğerinde yoktu aga.
Lan dondu oyun.
Hı. Yapma aga.
Heh.
Güzel değil mi? Tamam aga ben çok bokumsu sürüyorum yalnız.
Olsun oğlum. Tekrar tekrar dönersin yani, yapacak bir şey yok.
Oğlum kendimiz de çiftçiyiz aslında. Biz de köylüyüz.
Yani. Hı.
Tabii adres vermem daha. Neden ki? Okçuköy'de oturuyoruz. Şuradayız. Her neyse burasını bitirince videoyu açarım. Bu ne ya, çok sıkıcı. Oha dört dakika olmuştu lan. Şimdi Tuna'nı trolleyeceğim. <laughs>
Oğlum
Tamam tamam hadi git.
gitmiyor. Heh.
Dur.
Oyun mu dondu, ne oldu?
Aga. Çok kötülük var. Mesela sendesin ya şu an. Motor serbest bıraktın ha. Eleşme. Heh, bak. Ben oynayabiliyorum.
Allah.
Anladın mı?
Lan diğerini hiç nerede bakalım.
Her neyse lan bu videoyu bitirelim burada. Farming videosu çok uzun olmasın.
Zaten devam edeceğiz.
Ha, aynen devam edeceğiz.
Evet biz daha gelişmiş başlarız videoya.
Aynen daha gelişmiş başlarız. Çünkü farming arkadaşlar her girdiğimizde çekilecek bir video değil. Mesela Minecraft'ta her girdiğimizde çekeriz. Ama farming'i olmaz yani. Mesela
Dur lan. Oğlum şu şeyi Tamam.
Yani mesela bunda ekinler büyüyor. Biz girmemiz lazım yani biçmemiz lazım yoksa çürüyorlar. Neyse videoyu burada bitireyim. Görüşürüz.